Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bayağı güzel bir hale getirmiştik kodlarımızı. Sadece bir tane fonksiyon yazdık buraya. Bir hataları artık yok etmeye, program çökmemesini sağlamaya çalışalım. Bunun için ilk yapabileceğimiz şey on tane var ya. Biz burada seçim on dedik. Bir else diyelim. Yani on bire falan basarsa yine program çökmesin. Else print hatalı giriş yaptınız diye. Yani bu olmadan önce şey olacaktı. Ben on bire dediğimde program çökecekti. Artık yani burada herhangi bir şeye bastığımda mesela F'ye bassam da program çökmüyor. Hatalı giriş yaptınız deyip yine bana aynı şeyi soruyor. on bir dediğimde de aynı şekilde. Ama bak şurayı bir C T R L Z yapalım. C T R L X yapalım. Bundan önce on bir deseydim. Şimdi yapınız. Aa, hata vermiyor. Şey döngüden dolayı mı ki? Evet. Neyse ona yine bakarız. Burada hiçbir şey dememesindense işte hatalı giriş yaptığınız yazısı çıkartalım. Öncesinde hata veriyordu. Hatalı giriş yaptığınız yazısı çıktı. Döngü içine aldık ya. O yüzden onu yok etmiş olabiliriz. Şimdi bu, bu, bu videoda yapmak istediğim şey şu. Sınıf eklerken şimdi şöyle bir kuralımız vardı en başta da onu söylemiş zaten. Sadece ilkokul gibi düşüneceğiz. bir, iki, üç, dört yani sınıflarını ekleyeceğiz. Yani mesela oraya adam yanlışlıkla sınıf eklerken A bastığında A sınıfı da eklenmiş oluyor. Ya bir deneyelim. Mesela ben şöyle tekrar çalıştıralım. Bir sınıf ekle mesela. Eklemek istediğiniz sınıfı giriniz. A sınıfı. Şu an hata vermedi. Mesela sınıflar listele diyelim. A'ncı sınıf. Bunu bizim engellememiz lazım. Yani sınıf ekle de sadece bir, iki, üç, dört olacak. Bunu burada if'le de yapabiliriz. Ben bunu eee, şu şekilde yapmak istiyorum. Bunu ileride çok güzel bir yerde yani kodları kod sayısı azaltmak için kullanacağız. Ve bunu alışkanlık haline getirelim. Şimdi sınıf test diye bir fonksiyon açalım buraya. Ve bunun içine şu sınıf ismini Buraya koyalım. Eğer if bu sınıf ismi eşitse bire ya da burada bunu sürekli böyle yapacağız. iki, üç, dört, iki, üç, dört. Hatta yanlış yaptık. Yine int yapalım ya, buraları değiştirmektense. Ya o sayıları tırnak içinde yazmamız gerekiyordu. Böyle yapınca da hiçbir şey fark etmez. Integer gireceğiz. Bunlarsa eğer biz bu fonksiyon yazdık ya, yani return true veya return bir de olabilir. Else return false. Bu ne işe yarıyor? Şuradan anlayacağız. Sınıf ekle dedik ya, geldik buraya. If sınıf test aşağı dediğim zaman şurayı sileyim. Şimdi burada sınıf test deyip aşağı indiğimiz zaman arkadaşlar, eğer bu sınıf test fonksiyonu true döndüyse bu oluyor. Else ne diyeceğiz yine burada? Hatalı giriş yaptınız diye. Burayı çok kasmaya gerek yok. Hatalı giriş yaptınız. Yine sınıf ekle burada duruyor. Yani ana bizim ana şeyde bir şey değiştirmemize gerek yok. Ee, ana fonksiyonda. Nerede? Sınıf test. Hatalı giriş yaptınız. Deneyelim. Sınıf testten sonra tabii orayı ben yine iki nokta koymamışım. iki deyip buraya or yazmamışım. Buralar hep or olacak arkadaşlar. Ya da ya da. Yani sınıf ismi bir ya da iki ya da üç ya da dört ise olsun. Değilse olmasın.
Hı. Şimdi sınıf ekle bir. Eklemek istediğin sınıfa giriniz. bir diye ekledim. Bir dakika. Arkadaşlar burada hatamız büyük ihtimal şu. Burada sınıf ismini e, yazdık. Bunu sağlıyorsa true oldu ya. Burada biz sınıf ismi ekliyoruz. Ama burada yazdığımızda farklı bir fonksiyonda olduğu için burada görmüyor. O yüzden biz tekrar buraya sınıf ismi dememiz gerekiyor. Ama burada iki defa sınıf ismi gireceğiz gibi. O yüzden yani direkt biraz daha e, farklı yöntemle yapsak daha mantıklı gibi burayı. Ama bunu özelliği kullanacağız. Mesela eklemek istediğiniz sınıfı giriniz. Bir dedim. Burada bunu sağladı. Ve eklemek istediğiniz sınıfı tekrar giriniz deyip mesela burada e, tekrar bir girmemiz gerekiyor. Şu an eklendi. Yani iki defa soracak bunu. O yüzden biz e, sınıf ekle fonksiyonu içerisinde direkt bu testi şunu yapıp yapsak e, daha mantıklı olabilir. Yani şu sınıf ismini bu şeyi aklınıza kalsın. Hani sağladıktan sonra true false diye bunu bir return yaparsak if sınıf test bu fonksiyonu yazıyorsunuz. İki nokta. Bunu sağlıyorsa yapıyor. Sağlamıyorsa yapmıyor. Ama burada biz bunu değiştireceğiz. Şunu burada kes. Buraya koyduk. Sonra burada if bu değil de bunu kopyalıyoruz. If yerine bunu yazıyoruz. Eğer sınıf ismi işte bir iki üç dört ise bizim bu okula ekliyor. Değilse hatalı giriş yaptınız diyoruz. Ve burada da sınıf testi biz siliyoruz. Bunu daha sonra kullanacağız ama. Onu aklınızda kalsın. Yani bu şekilde daha özellikle bu sınıf için pratik diyelim. Diğerinin pratik olduğu yerlerde var. Bir diyelim. Sınıf ekle. Eklemek istediğin sınıfı giriniz. Birinci sınıfı ekledik. Bir listeleyelim. Birinci sınıf. Mesela yine sınıf ekleyelim. A dediğim zaman şimdi burada else bir dakika. Burada int girdik ya. Sebebi o. O yüzden biz burayı integer almıyoruz. Sayıları. Buraları da tırnak içinde yazacağız. Şimdi A bir integer olmadığı için oradan hata veriyor.
Tamam. Şu an sorun yok gibi. Tekrar çalıştırıyoruz. Sınıf ekle bir. Eklemek istediğiniz sınıfı giriniz. Birinci sınıfa girdim. Listeleyelim. Sorun yok. Bir daha list ekleyelim. İkinci sınıf ekleyelim mesela. Listeleyelim. Birinci sınıf, ikinci sınıf. Ama A sınıfı eklemek istiyorum. Hatalı giriş yaptınız diyor. Çünkü burada A integer. Biz integer girebiliyoruz. Tamam arkadaşlar. Yani sınıfı bu şekilde çözdük. Şöyle bakalım. Bir sonrakinde listele. Listelemede bir şey yok zaten. dört tane gireceğiz. Olanı listeleyecek. Sonrasında şube ekle. Şubede de mesela şey yaparız. üç tane. Sadece A B C şubesi. Mesela bir diye bir şube de ekleyebilir. Ama biz bunu eklettirmememiz lazım diye düşünebilirsiniz. O şekilde yapacağız. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Burayı hata, buradaki hataları düzenleyeceğiz yani.